11 Ağustos 2023 Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Dünya Sağlık Örgütü yeni korona varyantına karşı uyarıda bulundu. Eris varyantı ABD'de ve İngiltere'de hızla yayılıyor. Bununla ilgili bir risk raporu yayımlandı. Henüz risk düşük seviyede ancak gözlem altındaki varyant statüsünden izlenmesi gereken varyant statüsüne yükseltildi. Bu varyant boğaz ağrısı, burun akıntısı, kuru öksürük gibi standart belirtilere sahip. Genel Direktör Ghebreyesus, tehlikeli bir varyantın ortaya çıkma riski devam ediyor. Salgın yeniden başlayabilir, vaka ve ölümler aniden artabilir diye konuştu. Özellikle riskli gruplara aşılamaya devam etmelerini tavsiye etti. Benzin ve mazota Almanya'da yeni zamlar kapıda. Hükümet iklim ve dönüşüm fonu kurdu. Parasını bize ödetecek. Benzinde bu yüzden en az 4 sentlik bir fiyat artışı bekleniyor. Fiyatlar zaten yüksekti, daha da artacak. Hükümet karbon vergisini de ton başına 30 avrodan 40 avroya çıkardı. Bu da ısınma faturalarının artması anlamına geliyor. Ortalama bir ailenin faturası senede 200 avro yükselecek. Bu fonda toplanan paraların 12 milyardan fazlasıysa Alman demiryollarına aktarılacak. Vergiler ve fiyatlar artarken şirketler kapanıyor. Federal İstatistik Dairesi Temmuz ayında şirket iflaslarının geçen senenin aynı dönemine göre %23,8 arttığını açıkladı. 1478 şirket bu ay resmen iflas etti. En çok ulaştırma ve depolama sektörlerinde. Deutsche Telekom hükümetten dijitalleşmenin önündeki engellerin acilen kaldırılmasını istedi. Aksi halde yatırımları yurt dışına taşırız tehdidinde bulundu. Amerika'da müşteri başına Almanya'nın 3 katı fazla kazanılıyormuş. İyi, o zaman gidin Amerika'da kazanın. Yatırımları da vatansever duygularla Almanya'da yaptık demiş. Sanki babalarının hayrına yapıyorlar. Başbakan Scholz emeklilik yaşının yükseltilmeyeceğini söyledi. Bir kişinin 17 yaşında okulu bitirip sonraki 50 sene çalışması bence yeterli dedi. 17 yaşında okulu bitirip 50 sene çalışması yeterli diyor. Sağ olsun, hakikaten çok hakkaniyetli bir insan. Bu iş iyice 1984 romanına benzemeye başladı. Emeklilik yaşı zaten 67. Daha nereye yükselteceksin? Bundesbank 70'e çıksın demişti. Şimdi çıkarmayacağız diyorlar. Bizim de sevinmemizi bekliyorlar herhalde. Allah fakir kulunu sevindirmek için önce eşeğini kaybettirir, sonra buldururmuş. Dijital Dernek anket yaptı. Katılan öğrencilerin %87'si okullarda internet bağlantısının eksik olduğundan ya da hiç olmadığından şikayet etti. Her iki okuldan birinde teknik donanım yetersiz. Öğretmenlerin %42'si ise dijital medyayı nasıl kullanacaklarını bilmiyorlar. Telekom tası tarağı toplar gider, öğrenciler ne yapsın, nereye gitsin? ADAC geleneksel hafta sonu yoğun trafik bekleniyor açıklamasını tekrarladı. Bremen, Saksonya, Anhalt ve Aşağı Saksonya'da 16 Ağustos'ta okul tatili sona erecek. Trafik ahaliyle artacak. 15 Ağustos Salı günü de Bavyera ve Saarland eyaletlerinde resmi tatil, pazartesiyle birleştirenler yola çıkarlarsa yoğunluk olur görüşündeler. Havalar düzeldi, ısındı. Bu hafta sıcaklıklar 33 dereceye kadar çıkacak. Güneşli bir hava bizi bekliyor. Biraz da biz güneş görelim.
Almanya, Amerikan şirketi Boeing'den 8 milyar avroya 60 tane helikopter alacak. Sipariş verildi. NATO'nun ikinci büyük helikopter filosu ABD'den sonra Almanya'da olacak. Amerikalılar sürekli silahlanın diye gaz veriyorlar. Çünkü bize silah satıyorlar. 60 helikopter alacağınıza bu ülkedeki tüm okulların teknik donanımını yenileyebilirdiniz. Ama bu bir tercih meselesi. Allah'tan iktidarda Sosyal Demokrat bir parti var. Yoksa 600 helikopter de alınabilirdi. Avrupa Birliği ülkelerine bu senenin ilk 7 ayında 176 bin yasa dışı giriş yapıldı. Mülteciler en çok Akdeniz rotasını kullandı. İkinci güzergah Balkanlar oldu. Girişler geçen senenin aynı dönemine göre %13 yükseldi. Hollanda'nın 3 büyük bankasının çatı şirketi Volksbank Almanya'daki değil, kara para aklama kurallarını ihlal ettiği için para cezasına çarptırıldı. Daha önce ING, ABN, Rabobank gibi çok büyük bankalarda cezalara çarptırılmıştı. Bankalar paranın kaynağına pek fazla takılmazlar. Onlar için önemli olan kendilerinde daha fazla para olmasıdır. Devletler kara para transferinin üstüne gidiyor. Böylelikle uyuşturucu ve silah kaçakçılığını da sınırlıyorlar. Bunun için bir anlaşma imzalandı. Uluslararası Bilgi Transferi Anlaşması, otomatik bilgi transferi. Ancak kara para derken arada gurbetçilerin Türkiye'deki banka bilgileri de Alman kurumlarının erişimine açıldı. Bu 2 yıl geriye dönük uygulanacak vergi soruşturmalarına, sosyal yardım soruşturmalarına zemin hazırlayabilir. Bunun dışında daha önemlisi e-devlet bilgileri zaten internete sızmış durumda. İsteyen girip kimin Türkiye'de nerede ne tapusu var görebiliyor. Bu bilgiler yasa dışı, bu yüzden devletler, kamu kurumları bunu açık açık kullanamaz. Ancak Almanya daha önce İsviçre'den yasa dışı elde edilen verilerin olduğu bir CD'yi satın almıştı. Sonuçta birçok kişi geldi, kendini ihbar etti ve CD parasının kat be katı çıkarıldı. Benzer bir girişim olur mu bilmiyoruz ama olursa kimse şaşırmasın. Avusturya'da gençlik raporu yayımlandı. Gençler hayatta en çok sağlığa önem veriyor. %57 en önemli şey bu dedi. Koronadan sonra bu oran arttı. %47 güvenli bir iş diyor. Aşkı önemli bulanların oranı ise %32. Ama politikadan ve dini inançtan çok daha fazla önemseniyor. Belçika'dan Afyon'un Emirdağ ilçesine izne giden iki gurbetçi silahlı çatışmaya girdi. İkisi de tutuklandı. Aralarında Belçika'dan bir husumet varmış. Birbirlerinin evine, arabasına tüfeklerle ateş açmışlar. Polis av tüfekleri, tabanca ve mermi ele geçirmiş. Bunu Belçika'da yapamazsınız çünkü silah bulamazsınız. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Türkiye'de istediğiniz her an bir tabanca alabilir ve birini vurabilirsiniz. Bu maalesef artık normal gibi kabul ediliyor. İnsanların can güvenliği bile tartışmalı. Umarım yetkililer bu konuda bir an önce harekete geçerler. Herkesin belinde tabanca var ve bu hiç normal değil.
Belçika futbol milli takımı maçlarında milli marş yakında 3 dilde okunacak: Flamanca, Fransızca ve Almanca. Yasa, kral ve özgürlük diye başlıyor milli marşları. Yasayı kralın önünde tutuyor bir tık. Avrupa'da birçok ülkede hala kral var, kraliçe var. Bu sıfatlarla dolaşan insanlar var. Halkın geneli de bunları destekliyor. Bu da ilginç bir durum. İngiliz kraliyet ailesi Alman kökenli. Bu yüzden Alman televizyonları sürekli onlardan bahseder. Eskiden Avrupa'da birkaç hanedan vardı. Arada birbirlerine kral transfer ederlerdi. İngilizlerin başında kimse kalmayınca Hannover hanedanlığından George İngiltere tahtına oturdu. Yalnız adam Almandı, İngilizce bilmiyordu. Bakanlar Kurulu'nda konuşulanları da anlamıyordu. Bunun üstüne içinizden birini seçin, gelsin bana özetlesin dedi ve bir başbakanlık kurumu bir Alman kral sayesinde oluştu. Tarih böyle ilginç hikayelerle dolu. İngiltere ile Türkiye'de bir yasa dışı göçle mücadele anlaşması imzaladılar. Bunun detayları belli olmaya başladı. Türkiye İngiltere'den göçmen almayacak. Ancak İngiltere Türk sınır polisine destek verecek. Nasıl bir destek? O da açıklanmadı. Muhtemelen maddi destek verecekler. Fransa'da protestolarda bir gencin ölümüne sebep olmakla suçlanan 3 polis mahkemeye çıkarıldı. 2 polis daha yargılanıyordu. Onlar serbest bırakıldı. Yakında bunlar da serbest bırakılır. Görev yerleri belki değiştirilir. Hayatlarına aynı şekilde devam ederler. Savcılar her ülkede polisleri sever. Çünkü delil toplamak için savcının polise ihtiyacı vardır. Haklarında genelde soruşturma ya hiç açılmaz, açılsa da çoğu zaman kapatılır. Eski Cumhurbaşkanı Chirac'ın heykelinin parmağı koptu. Bunu 3 yılda 5. kez yaptılar. Siyasi bir eylem olduğu sanılıyor. Belki bir sistem eleştirisi, belki sadece macera peşindeki bir gencin fantezisi, belki de parmaklar dolaşmaya çıkmıştır. Parmak hiç dolaşmaya çıkar mı? En azından gerçek hayatta çıkmaz. Ama Gogol'un bir öyküsü var. Adı Burun. Bir berber yemekte ekmeği ikiye bölüyor ve içinden bir burun çıktığını görüyor. Bildiğiniz insan burnu. Bu burun nereden geldi diye karısıyla kavga ediyor. Acaba diyor ben yanlışlıkla birinin burnunu mu kestim tıraş ederken? Derken başka bir evde bir müdür yardımcısı sabah kalkıyor ve burnunun yerinde olmadığını görüyor. Tüm şehri ayağa kaldırıyor, burnunu arıyor. Bir de bakıyor ki burnu vali yardımcısı olmuş. Adamcağız kendi burnuyla bile konuşamıyor. Çünkü o çok daha üst düzey bir yönetici. Acaba diyor efendim mi desem, saygıdeğer büyüğüm mü desem? Yıllarca çalışmış didinmiş, müdür bile olamamış ama burnu birden vali yardımcısı olabilmiş. Gogol burada bir sistem eleştirisi yapıyor. Bir makama, mevkiye gelebilmek için liyakata ihtiyacınız yoktur. Eşiniz dostunuz varsa, iyi yalakalık yaparsanız, rüşvetle de aranız kötü değilse bir burun bile olsanız diyor, vali yardımcısı olabilirsiniz. Bu kitap 19. yüzyılda yazıldı ama aradan geçen süre zarfında çok fazla şey değişmedi. Bu hikaye kulağa olmayacak bir şey gibi geliyor. Bir insanın burnu nasıl olur da gidip vali yardımcısı olabilir? Gogol kim ne derse desin diyor. Dünyada bu türden şeyler oluyor. Çok seyrek de olsa oluyor. Pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.